27 Mart 2024 günlerden çarşamba saat 10.09. Borsayla başlayalım içeride arkadaşlar. İçeriden bir dışarı çıkalım bakalım. Borsa diyelim, dün borsa kan ağladı. Bütün hisselerde, hisselerin çoğunluğunda daha doğrusu ana hisselerde dahil olmak üzere tabanlar gördük ve 8807 ile kötü bir kapanış yaptık. %2,5'a yakın bir kayıp oluştu. Ana hisseler derken Petkim gibi ana hisselerden bahsediyorum. Yani ne oldu da borsanın böyle bir anda, hani geçen hafta 500 baz puanlık faiz artışı gelmesine rağmen coşan bir borsa görmüştük. Düşecek, normalde düşmesini beklerken yükseldi. Hepimizi çok şaşırtmıştı. Ne oldu? İşte o günde aslında şunu söylemiştim. Yani hani bunun, hani piyasanın bir tamam belli bir mantığı var ama o gün neyi alkışlamıştı? O gün sadece alkışladığı tek şey evet, ekonomi yönetimi ve bu ekonomik programı uygulamaya devam edecekler. Hani burada bir güven verildi. Sadece böyle bir şey oldu. O güne has bir şeydi. Sonrasında zaten gerilemeye devam eden bir borsayla karşı karşıya kaldık. Şimdi arkadaşlar nedeni çok aslında ana neden seçim. Bir kere seçim artık günler kalmış seçime. Yani Merkez Bankası evet toplantı yaptı, faiz artışı başka bir şey. İki tane önemli engel var. Birincisi seçim. Şimdi seçime zaten günler kaldı, son hafta. Bu son haftada zaten hani beklenti çok, hani dedim ya öyle bir zirve gelmesi, yukarı gitmesi değil. Seçim belirsizliği ve seçimde ne olacak durumunu bekleyecek olan bir borsa göreceğiz. Daha çok alımdan çok hani satış ağırlıklı bir borsa olma ihtimali yüksek. Çünkü belirsizliği borsa sevmez. Seçimde çok ciddi bir belirsizlik. Evet belki bir yerel seçim, belediye seçimi ama İstanbul seçimi malum Türkiye seçimi gibi genel bir seçim gibi algılandığı için, çok önemli olduğu için dolayısıyla da borsada bunun yansımasını görüyoruz. Dolayısıyla şimdi ikinci etken de borsa açısından faiz. Şimdi seçim belirsizliği bu hafta kalkacak. Önümüzdeki bu hafta sonları itibaren onu bir kenara atacağız. Sonra piyasalar yavaş yavaş oturmaya başlayacak ve artık borsa üzerinde bir seçim belirsizliği olmayacak. Bunu bir kenara atacağız. Çok az kaldı. Fakat bir kenara atamayacağımız başka bir durum var. O da faiz. Şu an mevduat faizi %50-55'ler söyleniyor. Hani KKM'den dönüşlere çok %75'ler verildiği de söyleniyor. Fakat henüz daha biz geçen haftaki o faiz artışının mevduat tarafında yansımasını da hissetmedik. Yani daha görmedik. Dolayısıyla Seçim sonrası ve bu hafta oluşacak ve bu haftadan sonra da yavaş yavaş mevduat tarafında da yükselişlerin 60'lara doğru olduğunu görme ihtimalimiz yüksek. Zaten şu anda çok yüksek faiz, ancak bunun 60'lara doğru gitme ihtimali de oldukça yüksek. Yani faiz yüksek olduğu sürece borsaya baskı yapma ihtimali de güçlü. Çünkü borsa faizi sevmez. Yani burada cillop gibi şey bir para var. Diğer tarafta da işte ne diyelim hani borsa en riskli yer. Yani faizin yüksek olduğu, enflasyonun üstünde olduğu bir yerde borsaya para gitmez. Tabii ondan sonra şunu konuşacağız. Hakikaten bu verilen faiz enflasyonun altında mı üstünde mi? Bu sefer de bunu konuşmaya başlayacağız. Çünkü normalde enflasyonun üstünde bir şey olması ya da enflasyon, yani siz reel getiriyi, pozitif bir reel getiri vermeniz lazım ki paranın tamamı buraya gidiyor olsun. Bunu da artık çıkacak olan mevduat faizlerinin geldiği noktayla açıkçası görüyor olacağız. Şu an bir şey söylemek zor ama borsanın üzerinde iki tane önemli engel, seçim ve faiz olduğunu söylemek isterim. Bu haftayı böyle geçireceğiz arkadaşlar. Çok fazla bir şey beklemeyin ama seçim sonrası bunu detaylı bir şekilde hem göreceğiz hem de konuşmaya devam edeceğiz. Dün borsada şöyle bir şey, onu söyleyeyim. Dün mesela geldiğimiz nokta 8754'leri bir 8760'ları gördük dün endeks tarafında. Hemen hemen geri çekilmelerde 8687'ye kadar bir geri çekilme oldu. Daha önceki ya da 8690 diyelim, buralara kadar bir geri çekilme oldu. Onu da çok altına gelmedi. Yani çok böyle hani 8500 desteğine açıkçası ya da 8558 desteğine çok yaklaşmadık. Oraya gelmedik ama hemen onun üstündeyiz. Hemen hemen şimdi bu hafta ne kadar düşecek? Acaba bu daha önce 8690'ı görmüştük. Buranın altına gelecek mi? Onu göreceğiz. Ama eğer gelmezse dip oluşumlarının burada olduğundan artık yavaş yavaş bahsetmek mümkün. Çünkü hemen hemen üçüncü defa buralara yakın gelip ve yukarı atmış olacak. Bunun için de biraz zaman var. Yani o dip oluşumunu görebilmek için. O nedenle bu haftayı bir bitirelim, görelim derim arkadaşlar. Şimdi dolar 32.23 dolar. Dolar da artık dün geçen haftaki faiz toplantısından önceki rakama hemen hemen geliyoruz. Yani hani bir düştük, bir git gel yaptık ama tekrar oralara geliyoruz. Şimdi buradan altına geleceğim. Gram altın. Gram altın ekran fiyatında 2257 TL'deyiz. Ons altın 2179 TL. Ekran fiyatı bu tabii. Fiziki taraf, fiziki fiyat değil. Onu altını çizerek söylemem lazım. Şimdi altın tarafında ne bekliyoruz? Dün ons altın Şuradan rakamlarla söyleyeyim. Dün ons altın neredeyse 2100 2200'e kadar gitti. Tamam mı? 2200'ü gördük mü? Gördük dün. Yükseldi. Ne dedik? 2149 150 üstü kaldığı sürece önü açık bir altın olacak. Peki ne oldu da yükseldi? Sebebi neydi? Şimdi Amerika'dan gelen veriler var. İşte bunlardan bir tanesi dayanıklı mal siparişleri. İkincisi konut fiyatlarında biraz yükseliş var. İşte Conference Board tüketici güveni açıklandı. Fakat bu yükselişin arkasında bunlar yok. Bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim ve görebiliyorum da bunu. Çünkü biz bunun yansımasını Amerika borsalarında görüyoruz. Amerika borsaları, yani bu veriler böyle güçlü olduğu için hani bu biraz ne diyelim moral de bozuyor piyasa açısından, ama piyasa için sadece bir bahanedir. Daha önce bu verileri, güçlü gelen verileri çok da şey saymamışlardı. Yani satış odaklı görmemişlerdi. Ama piyasada bir miktar satış var hisse senedi tarafında. Orada biraz kar alımı, kar satışı olduğunu söyleyebilirim. Başka da bir şey aklıma gelmiyor. Başka da bir veri göremiyorum. Dolar endeksi de güçlü. 104. 104'ün hemen üstünde. Şimdi altına bakalım. Altın bu verilerden etkilenmediyse neyden etkilendi arkadaşlar? Jeopolitik riskler. Şimdi Rusya, tabii ki Rusya'ya düzenlenen saldırı, aslında bunu aylardır konuşuyoruz. İşte NATO'nun gidip de Amerika sınırına yığınak yapması, Avrupa da şu anda korkuyor. Yani Almanya'yı da bir korku sarmış durumda. Acaba burada da bir terör saldırısı olacak mı? Burada da işte savaş çıkacak mı gibi. Çünkü onlar da ciddi anlamda destek veriyorlar. Bunların elbette ki bir yansıması olacaktı. İşte o yansımalar, hep konuştuk bunları neredeyse Ocak, Şubat, Mart. Artık yavaş yavaş Rusya'ya yapılan saldırı, çünkü orada bir şey var. Yani bir ne diyelim kışkırtma var. Ukrayna'nın Rusya'ya drone saldırısı, petrol kuyularını vurması, Rusya'ya gerçekleştiren bu vahşi saldırı, terör saldırısı. Bunların bir neticesi elbette olacak. Ve bakıyoruz Rusya gitti Birleşmiş Milletler'in yaptırım kararlarına rağmen Kuzey Kore ile bir şey yaptı. Kuzey Kore'ye petrol satmasıyla alakalı bir haber çıktı. Kuzey Kore'ye petrol satacak. Neden satıyor? Şimdi bir, Batı'ya inat. Siz bana o kadar yaptırım yapıyorsunuz. Tüm bunlar oluyor. Benim de bir şeyler yapmam lazım. Yani benim de elim sonuçta armut toplamıyor. Hindistan Rusya'dan petrol alımlarının çok büyük bir kısmını Amerika'ya doğru kaydırmış durumda. Yani Rusya yalnızlaştırılıyor. Tek başına bırakılıyor. Petrol sattığı yerlerin bile önüne geçiliyor. Gidip kuyular vuruluyor. Fransa kalkıyor diyor ki biz Ukrayna'ya destek veririz, gerekirse askeri destek veririz Rusya'dan korumak için. Böyle deyince tabii Putin boş durur mu? Putin de ben gerekirse böyle bir şey yaparsanız bu çok büyük bir savaş habercisi. Yani bunu bu kadar detaylı anlatmamın sebebi çok aşırı derecede sıcak bir gündem olmasından kaynaklanıyor. Onun dışında da evet gerilimler var. İşte bir İsrail hala bitmedi. İsrail'in bu savaş hamleleri henüz daha bitmedi. Fakat onu gölgeleyen, onun da üstünde olan yeni bir atak. İşte bu yeni atak altında önemli, ne diyelim, yukarı hareketler yaptırıyor. Tamamen altının bu yükselişinin altında jeopolitik risklerin yükseldiğini söylemek doğru olur. Yani söylemek isterim çünkü şu an başka da hiçbir şey görünmüyor. Yani dünya açıkçası bu kadar jeopolitik risklerin yükseldiği bir noktada altın almaktan vazgeçmiyor. Altın alınıyor. Altına alım geldiği zaman da altın yükseliyor. Şimdi 2149 burada hani önemli bir destek demiştik. Onun üstüne kaldığı sürece önü açık dedik. Şimdi geldiği nokta 2200, 2200'den biraz kar satışıyla 2178'lerde miyiz bakayım? Evet, 2179'lardayız. 2179, 2180, yani buradan hızlı bir hareket. Bundan sonrası için söylüyorum. Özellikle Nisan ayı. Çünkü artık Mart'ı bitiriyoruz. Ve aslında Mart bitmeden de belki eli kulağında, bilemem ama artık bu işi şöyle söyleyeyim. Hani eli kulağında bir yeni bir atak dalgası var. Özellikle savaş anlamında. Yani ben Mart'ta belki olmaz, Mart bitiyor ama Nisan ayında bu işin tavan olacağını, yani piyasaları önemli ölçüde etkileyeceğini, piyasaları derken altını olumlu anlamda etkileyeceğini ama maalesef diyorum dünyada da büyük bir Rusya'nın saldırısıyla beraber ya da çünkü Rusya kışkırtılıyor şu anda, onun üstüne oynanıyor. Onu kışkırtmayla beraber hani altın, biz altından bahsedelim, çok jeopolitik şeylere girmeyeyim, detaylara girmeden söyleyeyim. Altın önü açık arkadaşlar. Yani ons altının gidebileceği yeri düşünemiyorum. Bu sene özellikle Nisan ayı bu durumlar netleşmeden oturması mümkün değil. Hani tamam, Fed'in faiz indirimleri olacak yılın ikinci yarısından itibaren, o zaten şu anda destekliyor mu? Evet, destekliyor. Fakat şu andaki bu kımıldamanın altında ondan çok yukarı gidişte jeopolitik riskler çok yüksek. Yani bunu bilin. Bunu hani neden yükseldi? Ya bir şey mi oldu? Neden yükseldi? Şey yapmayın. Yani sebebi bu. Bunu takip edin. Düşüşler tamamen alım fırsatı. Minik minik düşüşler. Dün işte 2000 kaçlık Evet, dün 2200, işte 2200, şimdi 2180, yani minik minik bir şey var, düşüş var. Minik minik yansıyor o da gram altına ama olsun. Yerinde sayması bile bir şeydir, onu söyleyeyim. Yerinde hemen hemen 8 Mart'ta biz görmüşüz 2180'i. 8 Mart işte bitiriyoruz Mart'ı, hala o seviyedeyiz. Yani ara ataklara şey yapmazsak, saymazsak Mart'a başladığımız ilk haftadan itibaren hemen hemen aynı seviyedeyiz. Yatayda duruyor. Düşmedi. Yani bir düşüş oluşmadıysa eğer buradan 2149 üstü de burada ana şu an takip ettiğimiz destek. Bunun üstü yolu 2200 üstü olacak. 2200'ler hemen 2200'ü gördüğümüz an bilin ki hani artık daha fazlasını konuşuyor olacağız. Ve gidecek olan jeopolitik risklerin artmasına bağlı olarak da bu rakamı çok daha yukarılara 2300-2500'lere doğru gittiğini de görebiliriz. Ama ilk beklediğimiz yer 2350 olacak arkadaşlar. Umarım gram altın tarafı anlaşılmıştır. Yani ben ons altından bahsettim ama gram tarafında da dolar TL'de evet bir baskı var mı? Evet var. Malum faiz artışı var. Hani orası öyle ya da böyle, yavaş ya da hızlı fark etmez, yükselecek. Onu şimdi ayrıntılarına değinmeyeyim. Orası da gramı destekliyor ama özellikle dünyada altın fiyatları hiç bu seviyeleri görmemişti. Dünyada ilk defa altında yukarı yönlü bu rakamlar görüldü ve dünya altın stokluyor, altın alıyor. Özellikle bu jeopolitik risklerin yüksek olmasından dolayı burada bir alım olduğunu, talebinde yüksek olduğunu, bu nedenle fiyatın düşmediğini de görüyoruz. Gelelim gümüşe. Gümüşte şimdi bir miktar geri çekilme oldu mu? Evet, 24.50'lere geldi. Fakat şu anda bir sıkıntı görmüyorum. Henüz daha bir hani trend bozulumunu işaret edecek bir şey yok. Gümüşün altından çok daha ucuz kaldığını söyleyebilirim. Sadece çünkü gümüş atağına başladığı zaman burada her düşüş kademeli olarak alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Ons gümüş ki bu gram altına da yansıyor. Burada özellikle gümüş tarafında hareketler tam anlamıyla başlamadı. Asıl hareket 26 dolar üzerinde başlayacak. Aynen altın gibi. Sonra 26 doların altına gelmeyecek. Henüz daha orada değiliz. Hani gümüş altına göre hala ucuz mu? Evet, ucuz. Bunlar çünkü neticede aralarında bir korelasyon var. Birbirini takip ediyorlar. Şimdi devam edelim. Devam edelim. Şunları bir kapatayım. Dolar endeksini söyledik. Bir kripto para. Şimdi Bitcoin geldi 70 bin dolara. Yani ne oldu? Hani alamadık bile diyenler vardır belki içinizde. Çünkü istediğimiz o tam böyle aşağıda seviyelere düşmüyor. Geliyor 64'ten toplanıyor. Anlık görüyor buraları. Çok fazla aşağılarda kalıcı bir düşüş görmüyoruz. 60 bin doların altına gelmedi.
Normalde gelse çok daha hızlı yükselir. Çünkü alıcı bekliyor. Alıcı diyor ki bir aşağı gelsin alayım. Gelmeyince ne oldu? İşte yani yükseliyor ama çok emin olamıyoruz. Yani hani daha sağlıklı bir yükseliş oluyor. Asıl böyle destek noktalarından döndüğü zaman. Ne oluyor noktasında? Şimdi arkadaşlar, şimdi Bitcoin tarafında, kripto tarafında çok olumlu gelişmeler var. Biliyorsunuz Amerika'da ETF'ler çıktı. İşte Londra piyasasında yine bu Bitcoin ETF'lerle ilgili orası da bir yeşil ışık yaktı. Yani hani dünyada böyle gelişmiş ülkelerde acayip olumlu haberler geliyor. Bunlar destekliyor buraya para girişini. Şimdi bireysel yatırımcı, küçük yatırımcı ne yapmalı? Hangi noktadan almalı derseniz valla ya bir yerden başlayacaksınız. Düşüşlerde hep aşağıya inerken kademe kademe böyle işte her seviyeden ufak ufak alıp burayı büyüteceksiniz. Ama düştüğü zaman da üzülmeyeceksiniz. Yani vay efendim düştü, ben bir iki ay burada bekledim, mahvoldum, öldüm, bittim demeyeceksiniz. Yani bunu yaptığın zaman burada bir alım gerçekleştirdin, en az bir yılı gözden çıkaracaksın. Çünkü kriptoların önü açık. Ne zaman bu yükseliş başlar? 74 bin doların üzerine ne zaman atacağız? 80 binler ne zaman gelecek? İşte o zaman 100-120 bin dolarları hızlı bir şekilde gidiyor olacağız. Ve ben bunu bir yıl içerisinde, hatta bu sene bitmeden buraları göreceğimizi düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi değildir elbette. Böyle düşünüyorum. Dolayısıyla kısa vadede küçük yatırımcı zarara değil, daha uzun vadede biraz malını tutmaya odaklansa daha iyi olur. Çünkü bireysel yatırımcı hangi noktadan hangi alacak, hangi noktadan satacak çok zor. Bu anlamda portföyümü soranlarınız var. Benim portföyümü Bitlo'da benim portföyüm var. Orada açtım yani portföyü. Social Trading diye bir bölüm var. Girin oraya, Hatice Kolçak'ı bulun. Orada portföyümde neler taşıyorum, her birinin yüzdesine kadar görebilirsiniz. Takipte edebilirsiniz. Yani ben de satış yok soranlar vardı. Takip edenler var. Ben satış yapmıyorum. Tamamen ekleme yapıyorum. Şimdilik bu sistemi uyguluyorum arkadaşlar. Ve hani yeni bir bu arada Bitlo'nun da bir gümüş şeyi var. Yatırımı var. Gümüş hediyesi var daha doğrusu. Gram Silver. Yeni üye olanlara Gram Silver hediye ediyor. Hani hediye yok mu hocam diye de soran oluyor. Var mı? Evet var. Gram Silver hediye ediyorlar. 25 TL'lik az ama başlangıç için hiç fena değil bence. Sonuçta bir hediye mi? Evet hediye. Şimdi valla şimdi şöyle dün işte özel sağlık sigortası malum yaptırıyorum. Özel sağlık sigortası. Yatarak tedavi sadece benimkisi. Bana verilen fiyat 72 bin lira. Geçen sene bu rakam böyle 30-33 bin civarında bir şeydi. Yani dedim ki bu ne dedim yani hani enflasyon %50 %60 ya, %72 %130'a denk geliyor. Demek ki dedim benim enflasyonum Hani vatandaş %50'ye inanmıyor ya, %65 şu anda gerçi 60'ın üzerine inanmıyor ya. Çünkü yaşadığımız enflasyon bu değil. Şimdi ben böyle bir tweet atınca birçok arkadaş şunu söyledi. Hani Hatice Hanım inanın o fiyat ucuz bile. Ya nasıl ucuz olur? %130'a da ucuz mu diyorsunuz? Çünkü bugün muayene ücretleri, bir ultrason, bu fiyatlar sapıtmış durumda. Yani bir muayene ücreti ortalama özel bir hastanede 4000-5000 TL. Bir işte ultrason 20.000 TL. Buradan bakınca bu fiyatın uygun olduğunu söylediler bana. Şimdi bakın, Türkiye'de bir araştırma yapılmış. Ipsos Türkiye'de yaptığı bir araştırmaya göre halkın %85'i ülkede en büyük sorunun ekonomi olduğunu söylemiş. %15'in keyfi yerinde <laughs> demek ki, yani diyecek bir şey yok. Halkın %65'i enflasyonu açıklanan resmi enflasyondan daha yüksek hissediyor. Yani enflasyon %65, hani neden faiz yetmiyor? Neden mevduat faizi yeterli gelmiyor şu anda? Ne diyelim, hani neden biz aslında kazançlarımız bizi korumuyor ya da evet %100 bile para kazandırıyor olsa dönüyoruz bakıyoruz, yani yine de orada bir erime görüyoruz. Çünkü gerçekten hissettiğimiz ve yaşadığımız enflasyon şöyle söyleyeyim size %200 falan yani. Hani %130 burada ama genele baktığınız zaman %150, %200'leri buluyor. Bizim hissettiğimiz bu. Tabii şimdi enflasyon hesaplamaları, matematik, orada bir şeyleri çıkartıyorlar, bir şeyleri koyuyorlar. Çok daha farklı hesaplamalar yapıyor. Yani bizim aslında varlıklarımızı korumak için gerçekten şu, ne diyelim, hani bu enflasyonun yıllıkta %150-200'ün üstünde para kazanıyor olmamız lazım ki kendimizi koruyabilelim. Ancak varlığımızı koruyabiliyoruz. Ancak bu da bu şartlarda inanılmaz imkansız değil ama zor görünüyor. Biraz sabretmekten, beklemekten ve elimizde varlığı tutmaktan da, doğru portföy yaparak tutmaktan da geçiyor. Çok ani atıklarla sürekli işte değiştir değiştir, oradan al buraya ver. Orada çok büyük kayıplara da sebep <clears throat> oluyor muyuz? Evet, oluyoruz arkadaşlar. Maalesef diyorum, maalesef diyorum. Çünkü enflasyon korkunç bir şey. Yani korkunç bir şey. Enflasyon ahlaksızlığa da adamı götürür. Hırsız da yapar insanı. Yani geçinemeyen insan hırsız da olur. Geçinemeyen insan topluluğunda ahlaksızlık da alır başını yürür gider. Bu korkunç bir şey yani hani şimdi videoda uzun uzun üzerinden geçmek çok isterim ama bir canlı yayında konuşalım isterseniz. Maalesef toplumun gideceği noktayı da bir anlamda gösteriyor. Umarım hani oralara kadar gitmeyiz ama hani toplumda da aslında büyük bir değişim var mı? Evet var. Bunun ana kaynağı, ana sebebi tabii ki enflasyon. Yani insanlar sosyal medya var, sosyal medyaya bakıyorlar. Herkes güzel yaşamak, herkes almak istiyor ama bir taraftan da insanlar evine ekmek götüremiyorlar. İnsanlar zor geçiniyorlar. İnsanlar hastaneye gidemiyorlar.
Zorlanıyorlar, ailelerine bakamıyorlar, çocuğuna ihtiyacı olanı alamıyor. Alamayınca ne oluyor? Başkaları alıyor. Burada ne oluyor? Bu sefer bir değişim oluyor. Yani bir ne diyelim hani bir ahlaki bir çöküntü oluyor. Ahlaki bir çöküntünün ana sebebi. Hırsızlıklar artıyor. Dolandırıcılıklar artıyor. İnsanlar kısa yoldan köşe dönmeye çalışıyorlar. Yani acil bir şekilde aslında ana şeyimiz, ana konu aslında enflasyon. Yani bu enflasyonun acil bir şekilde ne yapıp edip düzeltilmesi, düzeltilmezse gerçekten bu ahlaki çöküntü, ondan sonra yani şu toplumun geldiği nokta ve gideceği noktayı düşündükçe yani kalbim ağrıyor desem doğru söylerim. Yani kalbim ağrıyor desem doğru söylerim ve gerçekten durumlar vahim yani. Evet, isterseniz burada bitirelim arkadaşlar. Unuttuğum şeyler de varsa lütfen siz altına yorumlarınızı iletin. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.